Şimdi devam edeceğiz. Bir başka noktaya hemen gidelim sevgili izleyiciler. Menteşe bölgesine gideceğiz. Orada da Menteşe Belediye Başkanı Sayın Bahattin Gümüş bulunuyor. Hemen dönelim kendisine. Merhaba Sayın Gümüş. Çok geçmiş olsun. Hangi bölgedesiniz ve oradaki durum nedir?
Yani teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Şu anda Muğla Merkez, il merkezinin yani Menteşe'nin en yakın köyü olan İkizce Mahallesi'ndeyiz. Muğla merkeze 8 kilometre mesafedeki İkizce Mahallemiz. Dünkü yangınla beraber bulunduğumuz bölge çam ağacından ziyade gördüğünüz gibi pina ağaçları da dolu. Pina ağacı yandığı zaman alevi çok yükseliyor. Kısa sürüyor ama birdenbire yükseliyor. Dün o yükselen alevler şehir merkezinden, Muğla'dan, il merkezinden gözüktüğü zaman vatandaşlarımız bayağı tedirgin olmuşlardı. Ama şu an itibariyle artık bu İkizce'de, Muğla'ya en yakın noktada yangın tamamen kontrol altına alınmış durumda. Yine İkizce'mize yakın yan taraftaki Kozağaç mahallemiz var, kırsal mahallemiz. O bölgede de yangın kontrol altına alındı ve yerleşim alanlarla ilgili bir sıkıntı kalmadı. Kısacası Muğla il merkezini tehdit eden bir yangın yok şu anda.
Hı hı.
Ama yine bu yangının devamı olan bu yıl Yumaklı bölgesindeki yangın maalesef devam ediyor. Gün boyunca o bölgede de çalışmalar devam etti. Helikopter ve uçak desteğiyle beraber Orman Teşkilatı'nın çalışanları, Muğla Büyükşehir Belediye'miz, Muğla Muski, Menteşe Belediye'miz ve dışarıdan gelen 15 büyükşehirle beraber 13 tane ilçemizin desteğiyle de ve gönüllülerle beraber Muğla merkezimizde çalışmalar, desteklere devam ediyor. Ama son aldığımız bilgiye göre yine bu yangının doğu tarafında devam eden Şenyayla köyümüz var bizim. Yine kırsal mahallemiz. O bölgedeki yangın şu anda biraz patlamış durumda. O bölgede devam ediyor. İnşallah temennimiz kısa zamanda o bölgede kontrol altına alınır diye düşünüyoruz.
Hı hı. Evet, tabii biraz da olsun yüreğimize su serpiliyor bu tarz haberler alınca. Siz dediniz ki pek çok noktada en azından kontrol altına alındı. Ama bir taraftan tahliyeler, onları da sormak isterim. 9 gündür bu mücadele sürüyor. Belediyenin de pek çok o konuda elbette girişimi, hizmeti, yardımı oldu.
Evet.
Nedir efendim bu konuyla ilgili son durum, onu da dinlemek isteriz sizden.
Tabii ki bu tehlike olduğu anda bu yakın köyler, İkizce olsun, Kozağaç olsun, buradaki insanların tahliyesi yapıldı. Bu bölge özellikle hayvancılıkla uğraşan, küçükbaş hayvancılığı yapan vatandaşlarımız çok fazla. Onların küçükbaş hayvanları da en yakın mesafede Büyükşehir'in hayvan pazarına da nakledildi. Hiçbir ev yangını olmadı. Hayvan kaybı da olmadı şu ana kadar. Yerleşik alanlardaki tehdit de ortadan kalktı. Ama az önce dediğim gibi maalesef o Şenyayla bölgemizdeki yangın biraz fazlalaştı. Onu da en kısa zamanda müdahale ederek sönmesini bekliyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Evet, Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş yayın konuğumuzdu.
Şimdi gidiyoruz Menteşe'ye. Arkadaşımız Eda Eren orada. Yanında da Menteşe Belediye Başkanı Sayın Bahattin Gümüş olacak. Son durumu onlarla konuşacağız. Eda Eren, kolay gelsin. Hemen anlatabilir misin? Neler oluyor? Sayın Bahattin Gümüş neler diyecek?
Merhaba yeniden Evren Özalkuş. Biraz daha yangınlara yaklaşmaya çalıştık. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Ancak geçişler çok zor, çok dar yollar var burada. Menteşe ilçesindeyiz şu anda. Ve İkizce köyüne, mahallesine çok yakın bir yerdeyiz. O yüzden yeniden az önce bağlantı yaptığımız yere geldik ve Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş yanımızda. Hemen detayları kendisinden öğreneceğiz. Sayın Gümüş, yeniden geçmiş olsun. Öncelikle Menteşe'deki son durumu öğrenmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaç noktada yangın var, nereler tehlike altında?
Bildiğiniz gibi bu yangınlar Kavaklıdere ilçemizden çıkmıştı. Oradan Gökçukur'dan gelerek Kozağaç mahallemiz İkizce, bir tarafı Bayız, Yumaklı, bir tarafı da Şenyayla'ya gitmişti. Bu bulunduğumuz nokta Muğla il merkezimiz Menteşe'ye en yakın noktadayız. 8 kilometre. Dün buradaki çıkan yangında gördüğünüz gibi pinar ağaçları vardı. Pinar ağaçları genelde yandığı zaman çok alev çıkar. Kısa zamanda söner ama alevi çok çıkar. Dün akşam bu alev çok çıktığı için Menteşe'de oturan vatandaşlarımız da tedirgin olmuşlardı. Biz onları sosyal medya vasıtasıyla sakin olmalarını söylemiştik ve bir tehlike yaşamadık. Şu an itibariyle il merkezimizde Menteşe'yi tehdit eden bir konum kalmadı. Bu İkizce şu anda sönmüş durumda. Kozağaç da tamamen sönmüş durumda. Yumaklı'da devam ediyor. Ama şu anda en büyük sıkıntımız şu dağın, ateşin bir de arkasında gözüken bir dumanlar var. Şenyayla mahallemiz Kırsat, bu da 30 kilometre mesafede. Son aldığımız bilgiye göre maalesef Şenyayla mahallesine yerleşik alana yaklaşmış durumda ateş. Şu anda arkadaşlar beni aradılar. Köyü tahliye etme kararı alınmış. Şu anda biz de yardımcı olacağız. Gerek vatandaşların gerekse vatandaşların küçükbaş hayvancılık yapılıyor o bölgede. Burada olduğu gibi tahliyesi konusunda yardımcı olmaya çalışacağız. Dediğim gibi tek bir yangın, Kavaklıdere'den çıkıp gelen yangın şu anda 4-5 kola burada dağıldı. Şenyayla ve Yumaklı'daki iki yangın devam etmekte. Bundan 2-3 gün önce çıkan Muratlar Mahallemiz ve Sungur Mahallemiz, onlar kısa zamanda söndürüldü. Orada köylülerimiz ormanın içindeydi o köyler. Köylü de orman köylüsü olduğu için zaten ormancılıkla uğraşıyorlar. Yani kesim yapıyorlar. Yangın olduğu zaman da işte nerede dere tepe var, nasıl mücadele ediyor. Bunu çok iyi bildiklerinden köylülerin yardımıyla beraber o iki yangın kısa sürede ise söndürüldü. Ama şu andaki Menteşe'deki en büyük sıkıntı Şenyayla mahallemiz gözüküyor.
Peki, şimdilik açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen zamanlarda yine takipte olacağız Sayın Gümüş. Yeniden geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.